Merhaba, ben Türkiye'den Melek Demir. İtalya'ya yüksek lisans projemi tamamlamak için geldim. Seferihisar sayesinde tanıdığım Cittaslow kavramının, Cittaslow organizasyonunun merkezini görmek istedim ve Orvieto'ya geldim. İyi ki de yapmışım. Türkiye'deki Cittaslow'ların sayısının giderek artmasını diliyorum. Çünkü bu felsefenin, bu yapılanmanın hayat kalitesini arttırdığını ve gelecekte de değerinin gitgide daha fazla fark edeceğini düşünüyorum. Fark edileceğini düşünüyorum. Bu kadar. Ne diyorduk?
Gulu gulu.
<laughs> Güle güle.
Ok. Güle güle.
Sì, perfetto.
Ottimo.